Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik abi Sweet Bonanza'dayız. on K'lık güzel bir kasamız var, bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Betmatik adresindeyim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım abi, şöyle bir üç bin iki yüz liralık bir alımla başladık. Şöyle seri bir şekilde güzel bir ödeme istiyoruz. Abi Sweet'te kazanıyoruz. Sweet'te şanslıyız. Bakalım, umarım bugün de öyle bir gün olur. Abi ilk iki spin boş geçti diyebiliriz. Bir artı beşimiz var. Çok güzelsin oğlum. Olur abi, artı beşi aldık. Artı beşi aldık. Şimdi şuradan şöyle en kötü bastığımızı alıp şöyle güzel bir karla buradan ayrılmamız lazım. Hadi be, hadi be, şu ekran birazcık daha devam ederdi abi. Şu karpuz ikide kalmasaydı. Sıkıntı yok, devam. Tamam, şimdi maviler falan abi yok. Bak ekranlar çok kısır geliyor. Bak şuna bak. Bir patlasa kesinlikle devamı gelecek. Muz gelir mi? Tamam, muzlar da gelsin. Başka elma. Yapma be. Yok abi, gelmedi. Gelmedi. yedi yüz kırk sekiz lira da buradan. Abi ufak ufak toplaya toplaya iki K bile toplamışız. Bir de şöyle güzel bir kombinasyon yakalarsak o zaman çok güzel olur. Abi bak çarpanlar çok güzel ama ekranlar kaçıyor ya. Şöyle bir müdahale yapayım. Tamam. Ver mavilerini. Çok güzelsin. Ver muzunu, tekte kalma. Kaldı. Son spin. Yapma be. Son spin de yapmadı abi. Şöyle bir üç bin altı yüzden bir kere daha yapıştırdım. Hadi bakalım şu şekerler güzel bir ödeme yapsın artık. Bu kez yapsın abi. Kasanın yarısını eritmişiz bile bak. Tamam. Yeşil. Tamam. Vur şöyle güzel bir çarpan daha olur. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Buradan bir iki K'yı koyduk direkt. Buradan direkt iki K'mızı koyduk. Şöyle güzel bir kombinasyon daha var mı? Hoş geçme oğlum. Ne var? Hiçbir şey yok. Karpuzlar iki. Tamam, bir patlasa var ya. Üçüncü şeker alsak artı beş. Tamam, buradan muz. Abi nasıl ya? Muz bile gelmiyor. Çıldıracağım ya. Muz bile gelmiyor. Hadi lan şuna bak, kalpler iki. Sol spin. Yok abi, son spinde de boş. Bak ikidir. ikidir zarar ediyoruz. Böyle bir dört K'dan yapıştırıyorum o zaman. Hadi bakalım. Haydi bakalım, bu kez olsun abi. Bu kez olsun. elli çarpan kaçma be. elli sekiz çarpan kaçtı abi, şaka mı ya? Abi niye patlamıyor bu ekranlar ya? Tamam, ver şimdi muz.
Üzüm. Abi üzüm, erik devam etsin be ya. Artı beş vardı abi. Bu ekran devam etmesi lazımdı. Tamam güzel. Tamam. Yeşil mavi. Abi yapma be. Mavi gelse yeşil, yeşil gelse pembe, hepsi gelecekti ya. Tek muz. Tamam tek muz, o da geldi. Karpuz da geldi. Üzüm, erik, yeşil var, çok güzel. Erikler. Abi erikler var ya, çıldırttı beni ya. dokuz çarpan ne oğlum ya? dokuz çarpan ne abi ya? Hadi bak. Yavaş yavaş açılıyor gibi, güzel. Muz, o da geldi. Mavi tek. Çok güzelsin. Vur şöyle güzel bir çarpan daha. Yok. on altı çarpandan bir iki K'da buradan. Çok şükür bir bastığımızı alabildik. Kaç spin var daha? altı. Tamam. Abi nasıl devam etmez şu ekran be? Artı beş gelse güzel olacaktı. yüz çarpan al ananı sikeyim ya. Abi bir elli kaçtı, bir yüz kaçtı. İkisinden, ikisinin yanında da sekiz çarpan vardı ya. Boş. Son spin lan. Lan son spin be abi, yapma be. Yapma be, gözünü seveyim ya. dört bin iki yüzden yapıştırıyorum o zaman. Abi bak. Çok sağlam, çok sağlam çarpanlar kaçırdık. Çok. Çok sağlam çarpanlar kaçırdık ama umarım kaçırmayız bu kez. Yine yine bir elli, yine bir elli, yine bir elli. Şaka mı ya? Tamam. Ver artı beş ver. Yok, artı beş de vermedi. Pembeler de gelmedi. Şimdi karpuz yeşil. Yok abi. Yok abi, ne istesem gelmiyor ya. Muz. Erik, karpuz. Erik. Yok abi, erik gelmedi. iki de kaldı. on çarpandan buradan bir dört yüz seksen üç lira. Yine, yine zararı yazdık abi. Yine zararı yazdık. Belli oldu. Mavi de var. Vur çarpan vur. Çarpan vuracaksın işte abi. Öyle bir yüz çarpan falan vurman lazım. Vur lan hadi bir yüz. Yok. Muz. At şu pembelerini. At şu pembelerini. Lan çarpan atmıyor ki abi. Oyun yine bir yüz kaçtı. Allah belanı versin ya. Abi ne kadar çarpan kaçırdık ya. Ne kadar çarpan kaçırdık ya. Artık son satın almamız. Yani son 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 abi, başka bir şey yok. Sıfırdan dönebilirsek döneceğiz. ikidir. yüz, yüz ve elli çarpan kaçıyor abi. ikidir. Artık kaçmasın bak lütfen. Tamam. Ver abi üzümünü, güzel. Ver mavini, muzunu. Yok abi, artı beş ver o zaman ya. Güzel. Ver yeşil. Yeşil ver. Yeşil ver işte. Yeşil ver. Erik ver. Elma ver. Şuna bak ya. Her şey ikide kalmış abi ekrandaki. Ver bak şimdi karpuz, muz. Abi her zaman gelen şeyler gelmiyor ya. Devam etmez ki abi. Devam etmez ki. Son üç spin.
Ver erik. Lan artı beş artık bir ver ya. Yok abi. Son spindeyiz. Son spindeyiz. Hadi bakalım. Son spinde de boş geçti abi. Son spinde de boş geçti. Şöyle bir şey yapalım. Hatta hızlı spin alıp kendimiz şöyle yüksek betlerden biraz farm yapalım. Belki bir bonus alırız. Hadi bakalım. Belki bir bonus yakalarız. Yakalarsak güzel olur. Olur. Ne güzel patladın be. Hala bir şeker yok ama. Muz da geldi. Bir tane bile şekerimiz olsa var çok şükür. beş yüz katına ulaştık abi, güzel. Güzel. Pembeler. Onlar da geldi. Elma o da geldi. Yeşil, mavi yok. Hadi bakalım şöyle yükselterek çeviriyorum ya. Üzüm. Mavi. Elma mavi. Yok abi şöyle bir doksan bet, yüz bet. Şimdi yüz betten bir turbo başlatacağım. Turbo yirmi başlasın bakalım. Al bizi bir şöyle bir bonusa da bir görelim ya. Şöyle bir sıfırdan dönelim abi, nasıl olacak? Hadi aslanım. Haydi koçum. Abi şöyle bir dört tane şeker ya. Çok zor değil. Bak çok zor değil. dört tane şeker verirsen çok sağlam olur. Bence verirsin bak hadi. Boş geçme işte ya. Abi çok boş geçiyor ya. Vallahi çok boş geçiyor. Son iki spin. Maviler falan yok. Hadi lan. Hadi lan, hadi lan, hadi işte oğlum be. Abi şöyle yüz yirmi betten mi başlatalım turbo yirmi tane. Güzel. İndir şeker bak, mavi de geldi. Başka üzüm de geliyor, indir. Bak tek üzüm, onu da indir, sonra şeker yok abi. Kalp. Hadi lan. Ah be, ikide kaldı. Kalpleri patlatıyorduk az daha. Erik. Muz, erik. İkisi de tek. Allah belanı versin ya. Tamam. Ver karpuz tek. Yeşillerimiz var. Güzel. Abi nasıl devam etmez muzlar ya? Şimdi maviler de tek. Ne desem tek ya. Ağzımı neye açsam tek abi. Biraz susayım bakalım.
Yok abi, sussak da konuşsak da hiçbir cacık olmuyor ya. Şöyle bir düşük betlerden bir kere daha çevireyim. kırk iki betten bir kere daha çevirelim. Hadi lan. Al lan bonusa. Al lan bonusa. Karpuz. Pembe yok, pembe yok abi. Bir kere daha. Bir kere daha. Abi yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bayağı zorladık ama olmadı. Canımız sağ olsun. Bugün de kaybetmiş olduk. Arkadaşlar bugün e, Betmatik'teydim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan iyi oldunuz abi. yüz T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı da kesinlikle unutmayalım. Abiler de güzel çekilişlerimiz falan olacak. Sizler de şimdiden yerinizi alın. Kanala abone olarak abi yerinizi alabilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.